Bu Amerika bu kadar derin düşünüyorsa Suriye'de iki bin on dörtte Esed yıkılıyordu. iki bin on iki ile on dört arası.
Doğru.
İşte ça- çağırdılar.
Yıkılıyordu ya. Bir dakika hoca, Amerika engelledi. Yani Amerika
İşte çağırdı.
Ne dedim Mahmut abi duymadım.
Rusya'nın girmesini sağladı.
Obama müdahil oldu, onu söylüyorum.
Amerika?
Amerika Rusya'nın girmesinin önünü açtı.
Ya tabii ki.
Bu kadar basit ya.
Alan açtı.
Bu, bu başka bir şey.
Obama hatta başlatıyordu.
Söylediğim şey işte o.
Evet, Türkiye'de bu noktada hani müdahil oldu bu.
Davet edildi özel.
Evet.
Bak burada benim gördüğüm problem şu. Şimdi burada bir dört parçalı bir Kürt meselesi var. Dört parça Kürdistan var. Şimdi bir, bunların Türkiye ile bütünleşme. Burada bu Kürt meselesi, Kürt sosyolojisi, İran belki tartışılabilir de Irak ve Suriye'deki Kürt sosyolojisi Türkiye ile bütünleşmek istiyor. Bütünleşebilir şansı var. Çünkü bin yıl birlikte yaşamışlar. Şimdi bunu engellemek için bir, seküler P K K'yı devreye soktular.
Evet.
Hikaye bu, bu. Yani Türkiye'nin bölgede Kürtlerle birlikte çözüm süreci başarılı olsaydı.
Biraz önce söylediğim işte o stratejik vizyonu. Türkiye bunu söylemeli.
Evet, Türkiye bak şöyle, bunu engellemek için A B D'de, Rusya'da her türlü şeyi kullanıyorlar. Yani biliyorlar ki şöyle biliyorlar. Ya bu bölgede Türkiye Kürtlerle buluştuğu anda bin yetmiş birdeki gibi, bin altı yüz otuz dokuzdaki gibi buluştuğu anda bu bölgede Araplar için de ilham kaynağı olacak.
Sinerji değişir.
Çünkü Arapların kafasını bozan, kafasını ihanet, bizde ihanet diye tartışılıyor ya, ihanet diye Arapları e, formatlayan akıl aslında İngiliz emperyalizminin aklı. Yoksa Türkiye ile bunların bir problemi yok. Korktukları şey şu, burada bu mesele bir biçimde Türkiye ekseninde çözülürse Türkiye geleceğin güçlü ülkesi olur. Zaten yazmışlar. iki bin kırk sonrası Türkiye bölgenin en önemli bir devleti olacak. Hatta şöyle bir şey yazan var, o Rand Corporation'ın adamlarından birisi. Diyor ki Türkiye iki bin yirmiye kadar A B D ile karşı karşıya gelmeyecek. iki bin otuzdan sonra karşı karşıya gelecek. Halbuki biz iki bin ondan itibaren karşı karşıya gelmeye başladık.
Evet.
Erken yapıldı. Onun için buradaki hikaye, ben Irak'taki hikayenin A B D'nin dışlanacağını da düşünmüyorum. A B D orada bir oyun kuruyor bana göre. O oyun da şudur. Ben çekindiğim nokta şu. Türkiye'yi İran'la karşı karşıya getirme ihtimali de olabilir. Ben böyle düşünüyorum. Haş, nasıl?
Yapabilirse. Yap, yapabilirse isteyecek.
Bunu yapabilir. Diyecek ki sen buraya gir falan. Biz girmek zorundayız. Ben diyorum ki Kürtlerin de ihtiyacı var.
E biz zaten şu anda oradayız yani. Şu bölgedeyiz zaten şu anda.
Ya tamam bölgedeyiz de bak oradaki mesele şu. Süleymaniye ile Sincar ve hattını kesmek. Yani neydi onun ismi? P Y D hattını kesmek.
Evet.
Şimdi oradaki orada güçlü bir hat oluşursa bu görünen bak olmaz olan, yani herkes şunu bekliyor. Irak Kürtleri de merkezi yönetimde Türkiye'de bunu istiyor.
Hı.
Peki buna engel olabilecek kim var? Haşdi Şabi var.
Evet.
Haşdi Şabi devreye girerse iş bozulabilir.
Oradan bir korku, yani kaygım var benim. O kaygıyı A B D sessiz kalarak o kaygının devreye girmesini mi istiyor acaba?
Peki şunu sorayım o zaman size. Yani bu bizim Irak'ın kuzeyindeki sınır ötesi operasyonumuz ya da sınır ötesindeki askeri varlığımız yeni değil. Bugüne kadar İran neden e, bu şekilde bir reaksiyon vermedi peki?
Evet.
Yani
Ya o bölge şimdi bak.
İran'ın orada Türkiye'ye yönelik yapabileceği askeri bir şey yok.
Bir şey yok ki ya, ne yapacak orada? Şimdi sen aşağı doğru, bak sen aşağı doğru
Yani Türkiye'nin hemen hududunun dibi orası.
e, siyasi olarak da hani evet.
indikçe, bir dakika Orhancığım, aşağı doğru indikçe şöyle bir akıl devreye girecek. Ya Musul Kerkük devreye girecek. Hikaye biraz da bizim milli misak-ı sınırları hikayesine dönüyor. Orada senin orada ne İran bundan rahatsız olacak, bundan Amerika da rahatsız olacak diye düşünüyorum. Amerika en büyük üssünü Kuzey Irak'a yapmış yani durumda.
Evet.
Bir tek şartla diyorum Amerika buna razı olacak. Demin hoca söyledi, Suriye'deki pozisyonunu tahkim etmek. Yani Türkiye diyecek ki burayı kabul et. Türkiye kabul eder mi? Ben etmez diye düşünüyorum.
Peki konjektürel olarak mesela Türkiye bunu kabul ettiğini farz edersek eğer, e, adım adım, çünkü ben hatırlıyorum mesela oradaydım, Afrin'e ilk giren e, gazetecilerdendim.
Ben de. Etmez.
Yine e, Barış Pınarı bölgesinde gazetecilik yaptım.
Beraberdik.
E, beraberdik. Yani bu bütün sınır ötesi operasyonlara işte Rusya mesela yaygarayı kopardı. İşte Amerika aman sakın girmeyin sizi şöyle yaparız böyle yaparız açıklamaları vardı. E biz tamam Kuzey Irak'a,
Ya hani o konularda Orhan Rusya ile gene anlaşabilirsin. Bak Menbiç'te Ruslar vardı.
e Afrin'de biz Rusya ile neredeyse savaşla burun buruna geldik yani ama.
İşte Ha, neredeyse geldik. Bir biçimde anlaşabilirsin ama A B D ile anlaşamazsın.
E Barış, Barış Pınarı noktasında da biz hani bayağı bir A B D yönetimiyle ters
A B D çünkü seküler bir güç istiyor.
İkisiyle de görüşmek durumunda kaldık.
düştük. Evet.
Ben bir şey söyleyeyim, oturayım.
Evet.
E şunu yani Kuzey Irak'taki bu işte operasyonu biz başarıyla tamamladıktan sonra e, yani tıpkı Barış Pınarı'ndaki gibi alan hakimiyetini sağlamak.
Başarı nedir? Peki daimi bir şey midir başarı?
Tabii ki.
Bence değil. Başarı sürdürülebilirdir bir yere kadar.
Evet.
Hep üzerinde durmanız gerek. Süreçtir yani. Öyle beş dakikada hani yaptık olduğuyla bitmiyor.
Şuradaki örnekten yola çıkarak
Şansımız.
Şimdi şu tabloya baktığım zaman ben ha, var.
söylüyorum. Yani burada bir e, başarı var mıdır, daimi başarı?
Ama maksat onun daimi kılınması.
Ya da zeytin e, zeytin dalında var mı?
Var. Şimdi var da daimi kılınmasından bahsediyorum.
Evet. Tabii çok zor bir şey.
Daimi kılmak demek,
Daimi kılmak da işte Irak hükümetiyle
Evet.
ha,
birlikte
Merkezi
Ondan
imzalayacağınız
anlatabiliyor muyum?
tam da ondan
hükümetle birlikte yap.
Tam işte bahsettiğimiz
bahsediyorum ben.
söylediğimiz de o zaten.
o. Yani bakın, e, uluslararası ilişkilerin temel bir kuralı vardır.
Evet.
İster beğensin biri, ister beğenmesin. Bu bir kuraldır.
Evet.
Bir ülke bir yere alabilir. Fethedebilir eski tabirle. Yönetmek çok ayrı bir şeydir.
Yönetmek bak.
Bu Osmanlı için de geçerli.
Bu ne demek?
Evet.
Hep filmlerde falan denk gelir meraklıları. Ee, işte Osmanlı Erdel'i aldı, Efla Boğdan'ı aldı.
Nasıl yönetti?
Oraya bir prens atadı. Vallahi niye bizim Beylerbeyi'ni atamıyorsun da oraya bir prens atıyorsun değil mi? İnsan soruyor.
Adalet götürüyorsun, maliye götürüyorsun.
Ama yani niye orada prensle devam ediyor? Adamın öbür oğlunu atıyorsun. Bir yerde işte o yüzden diyorum bunlar başarılı da süreçtir her zaman bu işlerde.
Sürdürülebilir olması.
Evet, bir. İki, Orada o süreci yönetmenin önemli bir tarafı vardır. Bazı ülkeler boşluk yaratılmaması pahasına bazı yerlerin devrine razı olurlar. Şimdi bak bu lafımı tekrarlıyorum.
Evet.
Bölgede doğabilecek kaos sizin elinizden çıkabilir, büyük güçler için söylüyorum. Ve o çıkacak kaosun önüne hiçbir zaman geçemezsiniz. Hep ne derim? İstemeseniz de kendi düşmanınızı kendiniz seçtiğiniz, kendi harbinizin yerini kendiniz belirlediğiniz zaman güçlüsünüz. Amerika Birleşik Devletleri hem burayı tut, hem orayı tut, hem Yemen'de bilmem ne yap, hem öbür tarafta onu yap, hem bu tarafta mali olarak kurtarmıyor. Dolayısıyla burada önceliklere sıraladığın zaman artık burayı kırkıncı ellinci plana almak zorunda.
Tamam.
Ha, burayı aldıktan sonra bizim önceliğimiz de burası.
Ama bizim önceliğimiz de burası şu an.
Şimdi bu tarafa geldiğiniz zaman bu taraftaki hesap farklı.
Evet.
Şimdi burada çatışmamız olacak mı? Çatışma derken sıcak çatışmadan bahsetmiyorum. Yakın zamanda burası bittikten sonra olacak. O da şu.
Tabii ki.
Biz şu bölgelerde bu operasyonları yaptığımızdan beri terörün Türkiye'ye ithalatı noktasında bir rahatladık mı?
Tabii ki.
Değil mi? Rahatladık. Peki Türkiye burada durmaya devam edecek mi?
Hayır.
Peki ondan sonra buradaki sükunetin devamlılığını bana garanti edebilir misiniz?
Şu anda edemezsin.
Edemeyiz. Edemeyiz.
E, Orta Doğu'dan bahsediyoruz. Yani şimdi biz...
Ama işte anlatmak istediğim bunu başarıyla yapmış olmakla
Ya orada zaten hükümet olarak da hiçbir şey yok ya.
Tamam.
bu süreçten buradan öyle bir çıkmanız lazım ki günü gelince her şeyi en azından belli bir müddet için boşluk yaratmayacak şekilde. Ben de diyorum ki Amerika Birleşik Devletleri burada Türkiye ile, yani son sözüm, Türkiye'nin öncelikleriyle, Suriye için konuşuyorum tekrar söylüyorum.
Peki.
Bakın oradan orayı bitirdik. Türkiye'nin öncelikleriyle Amerika'nın öncelikleri kısa ve orta vadede burada çatışır. Burada sükunet yakında sağlanmaz.
Peki bir şey, o zaman hoca bir soru.
Buyur abi.
Ama burada da Türkiye'nin
Buyur abi.
Buyurun.
Suriye'den Amerika Birleşik Devletleri çıkması Türkiye'nin işine gelir mi gelmez mi?
Ee, açık bir şey söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Kendi fikrim yine. Katılmayabilir birçok kişi.
Suriye'den mi dediniz?
Tabii.
Suriye'den.
Bak orada İran var, Rusya var.
Suriye'de, söyleyeyim mi açık fikrimi? Ben Amerika'nın oradan çıkması demek, oranın Rusya'nın tek eline girmesi demek.
Sen ne dersin hocam?
Oranın İran-Rusya hattına girmesi demek ve Rusya-İran hattına girmiş bir bölgede pazarlık gücün azalır.
Zor işler bu işler ha.
Hmm.
Eğer oradaki üstün ve hakim güç sen değilsen. Tamam bak açık konuşalım, biz burada güzel iş çıkardık. Ama bunun bir de böyle bayağı gidiyor burası yani.
Tamam da biz ama aşağı kadar gitmek
orayla bizim bir
Ha,
istemiyoruz ki.
işimiz yok ama.
Orayla bir işimiz yok yani.
şu var, şu var. Bir dakika, bizim işimiz yok da oradakilerin bizle işi var.
Evet.
Anlatmak istediğim bu.
Ama biz...
Şimdi Amerika ile Rusya iki tane güç birbiriyle değişirken, didişirken hı.
Evet.
sen orada pazarlık payını biraz daha eli kartı değişik oynayabiliyorsun.
Suriye'de hiç didişmediler.
Ee,
Hiç didişmediler. Anahtar teslimi yaptılar birbirlerine. Biz Pence ve E, Pompeo buraya geldi. A B D Başkan Yardımcısı ve Pompeo Barış Pınarı Harekatı'nda Pausa başını yüz yirmi ha. saat bastık.
Evet.
Giderken dedi ki bundan sonraki süreci Rusya ile görüşün.
Vakit bitiyor mu?
Var daha biraz vakit.
Yok daha var var.
Varsa bir şey daha diyeyim, o hep son diyorum. Kusura bakmayın da bu sefer vallahi son.
Estağfurullah, estağfurullah. Key-
Tamam.
Bu sefer son son.
keyifle dinliyoruz hocam. Devam edin. Yok.
Yani bitiriyorum.
Yok abi. Biz
Kusura bakmayın.
Keyifle dinliyoruz.
de bir şey konuşuyoruz zaten. Biz de katılıyoruz.
Ha yani söyleyeceğim, oturuyorum. Çok tuttum ama bu sefer kendim. Ee, biraz önce konuştuk ya, Chamberlain'le şey dedik.
Evet.
Churchill.
Churchill hikayesi.
Churchill dedik. İki tane birbirinin ardından gelen başbakan, biri öyle yapıyor, biri bunu yapıyor. Anahtar teslimin yapıldığı dönem hangi döneme denk geliyor?
Demokratların dönemidir.
Obama dönemine.
Demokrat dönemdir.
Hillary Clinton bu yüzden yargılanması mevzu bahis oldu.
Evet.
Bir hükümet değişti, olay tamamen değişti.
Bakan da o. Olayı terse çevirdi.
Bir daha değişti, bir daha ayrı yere gitti. Şimdi buradaki bütün mevzu, oradaki değişimler ve aralarındaki didişmelerde bir yerde adımını atıp yer tutabilmek diplomasi sanatı.
Brett McGurk üzerinden okumak lazım onu.
Benden bu kadar.
Peki biz burada Rusya ile İran'la anlaşabilir miyiz?
Buyurun.
Ben Rusya ve İran'ın Suriye konusunda e, Türkiye'nin bileğini bükebilecek bir güce hiçbir zaman erişemeyeceğini düşünüyorum.
Bir milyon dolarlık soru derler ya.
Özellikle İran'ın. Hatta Türkiye Afrin şehir merkezine girdikten sonra Esad'lıla, Esad askerleriyle İranlı milis gruplar Afrin şehir merkezine doğru gittiler. Hatırlayın, Kundağı motorlu fırtına obüsünden tam böyle sıfır nokta atışı geldi üstlerine. İran'daki gazeteler ve Lübnan'daki Hizbullah yanlısı gazeteler masum insanların Türkiye tarafından öldürüldüğünü iddia eden yazılar yazdı. Şimdi burada sorun şu, yani özellikle Suriye açısından. Amerika evet burada durmaya devam edecek. Türkiye'de eğer bir devlet aklı varsa bizim onlara söylememiz gereken şey şu olmalı. Yani bu bir milli beka problemi ise
Evet.
Afganistan işgal edildiğinde Taliban Amerikan askerine şunu söylüyor. You have watch, we have time. Senin kolunda saat var, bizim de zamanımız var. Kim kazandı? Zamanı olan saati olana kazandı.
Evet.
Türkiye'nin buradaki pozisyonu bir devlet siyaseti olarak devam ettirilirse, ama sadece güvenlik perspektifinden değil, hem ayakta anlattım, hem hocam da aynı şeyleri tahkim etti. Mahmut abi de aynısını söyledi. Oradaki Kürt'e, oradaki Arap'a, oradaki Türkmen'e bir gelecek vizyonu da çizerse Türkiye önümüzdeki süreçler içerisinde, o zaman bir başarı hikayesinden, o zaman Türkiye'nin çok daha gücünü tahkim etmiş bir Orta Doğu hikayesinden bahsedebiliriz. Çünkü beş yıllar, on yıllar, on beş yıllar devlet hayatlarında hiçbir şey değil. Biz mesela neyi biliyoruz? bin yetmiş birde geldik değil mi?
Evet.
Ben Van Erciş'te görev yaptım. bin kırkta Tuğrul ve Çağrı Beyler ele geçirmiş. Arada var otuz bir sene. Şimdi dolayısıyla biz daha şuradaki harekatları yapalı bir beş altı sene oldu. Daha onun seneyi devriyesi dolmadan oradan asker çekeceğiz derseniz
Olmaz.
Siz bu devletin stratejik siyasetine kibrit suyu döküyorsunuz demektir.
Suriye için mi söylüyorsun?
Suriye için söylüyorum.
Ama zaten mümkün değil.
Ama vermiyor işte tezkereye, hayır diyor ya.
Ama işte tezkereye hayır diyor yani.
Onu da iç siyasetini tahkim ediyor o söylediği.
Ve ben başa gelirsem askerleri çekeceğim diyor oradan. İşte Karabağ'dan çekileceğim, Libya'dan çekileceğim diyor.
Tabii tabii. Bakın, bakın tamamen objektif. Sana göre bana göre değişmeyen bir şey söyleyeyim.
Evet.
Altılı masanın ortak politikalar mutabakat metninde Y P G P K K kelimesi geçmiyor kardeşim.
Geçmiyor.
Evet, okudum ben de. Yoktu.
Geçmiyor. Niye? Çünkü içerideki siyasetini onunla tahkim ettiği için.
Ama o yüzden de o yüzden de genel seçimi kazanamadı ama yani onu da görmek lazım. Yani toplum,
Ha o siyasi sonucu. Siyasi sonucu bu oldu.
evet, toplum oy ver, onay vermedi yani.
Halkın ferasetine tosladı. Pandemi geçmiş. Bin yılın en büyük depremi olmuş. on bir şehir hayatta kalmış.
Depremi olmuş. Ona rağmen.
Millet işte yerel seçimde AK Parti'ye dur işareti yaptı. Ama genel seçimde diyor ki ülkenin bu anlamda, yani Türk seçmeninin gerçekten son derece ferasetli. Yani biz olaya sürekli şöyle bakıyoruz. Ya işte Amerikalılar ne kadar bilgili. Bilgi ayrı, bilinç ayrı.
Evet.
Hoca dedi ki Amerika daha o noktaya gelmedi. Çin var, İran var. Bilinç apayrı bir şey. Ya devlet başa ya kuzgun leşe tabiri öyle elli senelik devlette oluşan bir şey değildir. Ya devlet başa ya kuzgun leşe lafı binlerce yıllık tarih geleneğinden geliyorsan bunu söyleyebilirsin. Bir örnek vereceğim. Vaktimiz son derece daraldı ama hem otuz saniyede bitireceğim.
Var. Vaktimiz var daha biraz. Buyurun.
Bir kış Ankara günü, iki yıl önce olması lazım. Ulus'taki Sobacılar Pazarı'ndayım. Ankaralılar bilir. Daha doğrusu Ankaralı olup da o taraflara gönül veren, eski Ankara'ya gönül verenler bilir.
Sobacılar Pazarı.
Sobacılar Çarşısı.
Çarşısı.
İşte soba kovaları satılıyor, işte şey satılıyor, mangal kömürü satılıyor.
Tabii.
Ondan sonra soba borusu satılıyor falan.
Evet.
Ben de bir şey bakıyorum. Orada çalışan bir kardeşimiz. Sahibi de değil mekanın. Kış, üstüne böyle aba yelek giymiş falan. Abi be dedi, biraz hızlı olursan dedi. Niye hayırdır ya dedim. Yani hava daha yeni karardı, böyle kış erken batıyor şey. Dirilişe yetişeceğim dedi. Bugün dedi şöyle şöyle bir yeri fethedeceğiz. Hmm. Şimdi ya sobacı dükkanını bekleyen bir kalfanın söylediği laf olarak algılamıyorum ben onu. O Ankara'daki Peçenek köyleri vardır. Adı bile Peçenek. Kuman köyleri vardır. Ta oralardan gelen veraset yoluyla anasından atasından o dükkanı bekleyen adama kadar sirayet etmiş şeydir. Bunu New York'ta göremezsin. Bunu New Jersey'de göremezsin. Dolayısıyla devlet olmak apayrı bir şey. O yüzden Türk milletinin beka söz konusu olduğunda ortaya koyduğu bilinç bilgiyle satın alınabilecek bir şey değil. Yani sen açarsın interneti, Amu Derya.
Aa bu derya. Ama o bilgidir. Bilinç apayrı bir şey.
Hı.
Ben bu bölgede de bu bölge halklarında o bilincin olduğunu düşünüyorum.
Tabii.
Yani Selahattin Eyyubi'yi düşününce o fotoğraf ortaya çıkıyor.
Tabii.
Onu da bilerek bu coğrafyanın mağdur halkları var. Onları da bilerek bu meseleye yaklaşmak gerekir. Tek boyutlu da bakmamak lazım.
Peki bu o kadim devlet hafızasının böyle birileri silmeye mi çalışıyor ya da onun ortadan kaldırılması durumu gerçekten büyük bir tehdit mi sizce?
Evet.
Cemil Meriç diyor ki cami avlusuna bırakılmış bir bebek idraksizliğindeyiz.
Hmm.
Son iki yüz seneden bu yana bütün saldırılar ortak tarih hafızamıza ve geçmişimizdeki idrakımıza yönelik.
Tarihi hafızaya, evet.
Yani çünkü bakıyoruz geçmişi hemen yüz sene öncesine işte bir red, işte Abdülhamit onu reddetmek
Mustafa Kemal Atatürk'ün nutkunu söylev diye tercüme ederek okutturmaya çalışıyorsan bu büyük bir idraka yönelik saldırı demektir. Saldırı. Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nın on kıtasında hala anlaşılmayan cümleler varsa bu son derece üzerinde hassasiyet kesbedilmesi gereken bir husustur. Ben Washington'da, Vermont'ta, Amerika Birleşik Devletleri'nde Vermont'ta George Washington Müzesi'ne gittim ki hocam oraları iyi bilir. Orada George Washington'ın A B D kurulurken yazmış olduğu yönergeler falan var. Kendi el yazısıyla. bin yedi yüzlü yıllar.
üç yüz sene önce.
Onu ben İngilizceyi ikinci bir lisan olarak birisi olarak okuyup anladığımda Nutku neden Mustafa Kemal'in ağzından söylev diye sadeleştirilmişinin okunduğunu hala anlayamıyorum. Böyle söyleyeyim.
Ee, şimdi az da bir süremiz kaldı ama biz e, birkaç görüntü var. Onları birlikte bakalım Yusuf Hocam sizinle.
Olur.
Ee, şimdi çokça aslında e, biz konuşuyoruz. Bir dünya bir büyük bir savaşa hazırlanıyor diyoruz. Türk Türkiye'de bu işte bu süreç içerisinde aslında son on yılına baktığımız vakit işte alt, savunmada e, altın çağlarını yaşıyor.
Öyle.
Denizde de işte havada olduğu gibi denizde de inanılmaz gelişmeler var. En son deniz kurdu tatbikatı yapıldı.
Dünya büyük bir silahlanma yarışının içerisinde ama DEM Partili milletvekillerine sor, silaha niye para ayırıyorsunuz? İşte iki yüzü vardır. Janus gibi, mitolojik Janus iki yüzü vardır.
Evet.
Güçlü olduğu zaman P K K sempatizanları, güçsüz olduğu zamanki P K K. Güçlü olduğu zaman P K K sizi tükürüğüyle boğar. Güçsüz olduklarında silaha niye para ayırıyorsunuz? Öğrencilere dağıtın parayı. Bu önemli görüntüler, evet.
Evet. Şimdi deniz denizlerimiz önemli.
Silahlı insansız deniz araçları.
Ee, burada da dediğiniz gibi hem insanlı hem insansız e, araçlarımız e, var.
Bir hücum bot.
Hatta şimdi o görüntü varsa kısaca onu da getirmek.
Bir SİDA görüntüsü vardı. Ben o zannettim biraz
E, den,
Bu bizim yapımımız değil mi?
öncekinde.
Biraz önce.
Tabii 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 tabii.
Tam tamamen bizim.
Türk yapımı yeni nesil torpidolar vardı.
Bu en önemlisi.
Bir getirelim mi ekrana arkadaşlar?
Evet.
Onu bir verelim. E, çünkü hani deniz altındaki teknoloji
Demek ki bundan sonra Türk denizaltılarına Torpido alabilmek için Fransa'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin ya da İngiltere'nin envanterinde olanlardan almaya gerek yok. Tamamen Türkiye'nin üretmiş olduğu, yaklaşık Peki. Hafızam beni yanıltmıyorsa altmış kilogramlık civarında da ya da yüz altmışta olabilir bir harp başlığı var. Hmm. Sıfır hatayla da vurdu. Bu son derece önemli bir gelişme.
E peki bu yeni mi üretiyoruz bunu?
Efendim?
Yeni üretiyoruz değil mi bunu?
Tabii tabii. Akke yeni bir e, torpido.
Evet. Peki, aslında yani
Ha, çok büyük, bayağı büyük.
Ağır sınıf.
çok geniş bir başlık ama bir dahaki programda daha
Bunu bir dahaki programa yine alabilirler çünkü yeni bir gelişme bu.
Yeni bir gelişme.
daha detaylı, daha geniş işleyecektik ama tabii gündem ve yoğun yoğun olduğu için bir sonraki programı bıraktık.
Yoğun olduğu için. Evet. Tamam.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sayın Yusuf Alabarda, Mahmut Övür ve Burak Güntay programımıza katıldığınız için. Evet, satır arasından bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta yeniden karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.